Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyiz. Arkadaşlar, Yalı Çapkını dizisinin yepyeni paylaşımlarını kanalımda sizler için yayınlıyorum. Umarım beğenirsiniz. Videolarımı beğendiyseniz yorum yazmayı, bizlere destek olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Arkadaşlar, Yalı Çapkını dizisine dair en son yenilikleri kaçırmak istemiyorsanız kanalımı izlemeyi, bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen. Sizlerin hoş yorumlarınız bizler için çok önemlidir. Yorum yazarak, abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Arkadaşlar, umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri video ile baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın, mutlu kalın. Növbeti videoda görüşmek üzere.